Borusan Cat'in sunduğu Atölye başlıyor.
İş makinesi sektörüne farklı bir bakış açısı kazandıran Atölye programımıza hoş geldiniz. İlk bölümümüzde iş makinelerinin izlenmesiyle ilgili konuşmuştuk sizlerle. İkinci bölümümüzde ise vinç ve forklifte kanca ve çatal benzetmesini konuşmuştuk. Bu bölümde ise hangi konuyla seyircilerimizin karşısındayız Yusuf Bey?
Bu bölümde hem sektörel açıdan hem de kullanıcı açısından daha da değerlenen bir konuyu istişare edeceğiz. Paylaşım ekonomisi, yani kiralama.
Evet. Evet, bugün çok değerli iki konuğumuzla birlikteyiz. Borusan Cat İkinci El ve Kiralık Ekipmanlar Direktörü Ali Yıldırım ve StillArser Genel Müdürü Turgut Bey ile beraberiz. Yusuf Bey, hoş geldiniz diyelim önce konuklarımıza.
Turgut Bey, Ali Bey hoş geldiniz. Davetimizi kırmadınız. Ayaklarınıza sağlık.
Siz de sağ olun.
Hoş bulduk.
Bugün onlarla paylaşım ekonomisi kiralama modelinin sektördeki etkisini ve avantajlarını, ek olarak da geleceğini tartışacağız.
Evet.
Tabii ikisi birbirinden kıymetli, tecrübeli isimler.
Çok değerli iki konuğumuz var. Evet. Programımıza başlamadan önce bugünkü yayınımıza sponsor olan ve destek olan Borusan Cat'e de teşekkür etmek istiyoruz bu anlamda.
Evet, katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz Borusan Cat ailesine. Şimdi malumunuz olduğu üzere son yıllarda paylaşım ekonomisi kavramını çok fazla duymaya başladık.
Evet.
Paylaşım ekonomisi nedir? Bu bir ürün ya da bir emtiayı, bir işi nasıl paylaşıyoruz? Aslına bakarsanız bizim sektörümüze yansıyan tarafı paylaşım ekonomisinin kiralama. Yani makine kiralama, ondan bahsediyoruz. İlk yatırım maliyetleri bazen yüksek olabiliyor. Yavaş yavaş bizim sektörümüzde de kurumlar ilk yatırım maliyetini azaltmak amaçlı ve daha fonksiyonel bir şekilde işlerini idame etmek amaçlı kiralamaya yöneliyorlar. Tabii kiralamada farklı ürün grupları var. İş makinesinden bahsedebiliriz. Yani kazı makineleri dediğimiz, bir önceki programda kepçe dediğimiz, kazı makineleri dediğimiz gruptan bahsedebiliriz.
Çeşitli
İstif makinesi yani çatal dediğimiz gruptan bahsedebiliriz. Personel yükseltici platformlar var.
yine kanca dediğimiz vinçler var.
Vinçler var, evet, mobil vinçler var. Çok güzel hatırlattınız. Şimdi bunların hepsi farklı dinamiklere sahip ürün grupları. Dünya özelinde biraz bahsetmek istiyorum. Toplamda 150 milyar dolara yakın bir pazar var kiralama sektöründe tüm dünyada.
Kiralama.
Belli başlı ülkeler bu işte lider konumunda. Örnek vermek gerekirse Amerika. Toplam dünya pazarının yaklaşık olarak %35'ini, %40'ını Amerika yönetiyor diyebiliriz. Amerika'daki pastanın da büyük kısmını aslına bakarsanız bir firma yapıyor. United Rentals isimli firma yapıyor. Türkiye'de de tabii ki kiralama yoğun bir şekilde devam ediyor. Ürün gruplarına göre oranları bunların değişiyor. Örnek veriyorum, iş makinesinde çok daha düşük bir seviyede olsa da istif makinelerinde %60'lara, %50'lere yakın, platformlarda, personel yükseltici platformlarda %70-80'lere yakın bir kiralama oranları var. Bunlardan bugün bahsediyoruz. Bu konuda aslına bakarsanız biz size detay bir ilgi sormak istiyoruz. Peki iş makineleri sektöründe paylaşım ekonomisi, kiralama ne anlama geliyor? Bize bundan biraz bahsedebilir misiniz Ali Bey?
İş makinelerinde paylaşım ekonomisi ne anlama geliyor? Çok anlamlı bir soru. Özellikle teknolojinin son derece hızlı geliştiği, bir günün bir güne tutmadığı, her gün yeni bir teknolojik gelişmeyle uyandığımız bu dünyada takdir edersiniz ki makineler de değişiyor. Eski düzenekteki gibi 5-6 sene önce bir makine aldım, 7 sene kullandım, 7 sene sonra verdim. Şimdi bunun yakıt ekonomisi başka hesap, uydu takip sistemi dediğimiz başka hesap, Operatör konforu başka hesap. Dolayısıyla bu hıza yetişme amaçlı makinelerin veya filoların, bütün dünya endüstriden bahsediyorum, yenilenme ihtiyacı doğuyor. Bunu A, satın alarak her sene veya 6 ayda bir makine yenilerek yaparsınız. B, daha vizyonel bir bakış açısıyla bu teknolojiyi, trendi yakından takip edip faydalarından da yararlanmak için kiralarsınız. Tabii ki bu sizin iş süreniz, yatırım olanaklarınız, bir sürü parametreyle ilgili ama en üstte bu güncel teknolojiden, onun getirdiği konfordan, faydadan, bir takım maliyet azaltımı etkilerinden yararlanmak yatıyor. Dolayısıyla bütün endüstri şu anda bu tarafa doğru hareket etmiş durumda.
Ne kadar zor bir soruyu ne kadar güzel cevapladı aslında, değil mi?
Evet, çok kısa ve öz bir şekilde.
Çünkü firma hem satış yapıyor hem kiralama yapıyor ama kiralamanın avantajlarını kimseyi kırmadan dökmeden çok net ve güzel bir şekilde ifade etti. İki sağ olsun Ali Bey. Teşekkür ederiz cevabınız için.
Şimdi ben burada Turgut Bey'e dönmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Turgut Bey, şimdi bildiğimiz üzere iş makinesi tarafında da var kiralama, istif makine tarafında da var ama istif makineleri daha uzun yıllardan beri kiralama yapıyor ve oradaki kiralama biraz daha otomotive benziyor diyebilirim. Şimdi kiralamanın da türleri var. Az önce bahsetmiştim sizlere, işte dönemsel kiralama, kısa kiralama, uzun dönemli kiralamalar diye kiralamalar var. Bu kiralamaları hani sizler de dinlemek isteriz. Kimler bu döneme, yani ben bir işletmeyim, hani belirli bir yapım var. Hani hangi kiralamayı seçmem lazım? Şartlar orada değişiklik gösterebilir ama sizin bu konuda işte kısa, uzun ve dönemsel kiralama ile ilgili neler söylemek istersiniz ve avantajları nedir kiralamanın? Kısaca özetleyecek olursak.
Hadi avantajlarından başlayayım. Bir kere ilk yatırım maliyeti. Şimdi tüm işletmeler için en önemli kalemlerden birisi, finansal kalemlerden birisi ilk yatırım maliyetiniz yok. Dolayısıyla sermayenizi kendi üretim alanınıza, kendi iş operasyonlarınıza kaydırabiliyorsunuz. İkincisi, kapasite artışı veya kapasite düşüşlerinde esnek olabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok daha sağlıklı bütçeler yapabiliyorsunuz. Ama bizim müşterilerimize söylediğimiz bir şey ki bence en önemlisi, biz hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki siz ister üretim yapın, ister perakende veya lojistik olsun, kendi işinizi yapın, İç lojistik operasyonlarını, depo yönetimlerini bize bırakın diyoruz. Dolayısıyla işletmeler hem insan kaynaklarını hem de sermayelerini kendi iş alanlarına yatırmış oluyorlar. Biz onların yerine tüm iç lojistik ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Peki istif makinesi sektöründe daha çok hangi kiralama türü yaygın?
Her iki kiralama türü de yaygın. Yani dönemsel olarak söylemeyeyim ama kısa dönem, uzun dönem kiralama yaygın. Uzun dönem kiralama hemen hemen müşterilerimizin büyük bir bölümünden gelen talep de bu yönde zaten. Genelde 5 yıl uzun dönem kiralama yapılıyor ama ekipmanların ekonomik ömrü itibariyle daha uzun süre uzatmalar yapabiliyoruz. Tabi burada az önce Ali Bey de bahsetti. En büyük avantaj gelişen teknolojiyle beraber müşteriler teknolojiyi takip edebiliyorlar. O nedenle biz kiralama sözleşmemiz bittikten sonra müşterilerimize yeni teknolojileri sunuyoruz. Belki biraz sonra konuşacağız. Bunun içerisinde dijital teknolojiler var.
Evet, çok önemli bir konu.
Aslında müşterilerimize sadece ekipman vermiyoruz. Operasyonel gücümüzü oraya yansıtıyoruz ve aynı zamanda teknolojik gücümüzü yansıtıyoruz. O nedenle kısa dönem kiralama dönemsel ihtiyaçları karşılıyor ama kısa dönem kiralama da aylık 1-2 aylık kiralamadan ziyade 6 aylık, yıllık, hatta 2 yıla kadar çıkabiliyor. Uzun dönem kiralama 5 yıl ve sonrasında devam edebiliyor.
Devam edebiliyor.
Ali Bey, size dönmek istiyorum şimdi. Az önce bahsettik. Evet, istif makineleri tarafında kiralama daha yaygın iş makinesi sektörüne göre. Burada peki sizde kiralama türleri daha çok hangi modeller tercih ediliyor? Bilgi alabilir miyiz bu konuda sizden?
Tabii bu yeni makine, iş makineleri yeni makine pazarıyla direkt ilişkili bir soru bu. Türkiye'de hangi makineler daha popüler satılıyorsa doğal olarak onlar daha çok rağbet görüyor. Bekoroder ürününü önde sayabiliriz. Çok popüler bir makine.
En çok kiralanan ürün herhalde.
Dünyanın hiçbir tarafında olmadığı şekilde Türkiye çok özel bir ülke dünyada baktığımız zaman. Bekoroder en popüler ürün. İkinci sırada da 20 ton 30 ton ekskavatörler geliyor. En çok biliyorsunuz bu her tarafta küçük işler, orta ölçekli işler dahil olmak üzere çalıştıkları için bu üç model özellikle Türkiye'de de popülerliğini koruyor. Hem satışta hem kiralama tarafında.
İki tarafı da aynı ürünler devam ediyor diyebiliriz.
Biraz da bu ülkelerin kültürleriyle alakalı bir konu. Yani hangi ürün grubunun daha çok tercih edileceği noktasında. Çünkü o işi sanırım son kullanıcı bekolerle çözmek istiyor. Çünkü bekolerle hem kazabiliyor hem yükleyebiliyor. Farklı farklı amaçlarda kullanabiliyor. Ben şeyi sormak istiyorum size Ali Bey.
Çok küçük bir ilave yapmak isterim.
Buyurun.
Çok özür dilerim.
Buyurun, buyurun lütfen.
Bekoroder dediğimiz makine biliyorsunuz mini ekskavatörle skid steer loader dediğimiz iki tane makinenin kombinasyonu aslında. Biz biraz pratik bir toplum olduğumuz için bunu birleştirmişiz. Her tarafta hem ekskavatör alıyorum aslında hem loader alıyorum. Ama gelişen ülkelere baktığımız zaman bu makine ikiye ayrılmış halde. Daha küçülüyor. 1 ton 2 tonluk ekskavatör oluyor mini eks olarak. Bekoroder'in beko kısmı ayrılıyor. Ön tarafta aslında skid steer'e dönüşüyor. Bu iki makine daha böyle daha dedike işlere gidiyor, geliyor oluyor. Ama bizde o da olacak mesela. Ki bunun sinyallerini birkaç senedir mini ex tarafında ve skid steer'de almaya başladık biz.
Evet, onlar rakamlarda görüyoruz onları.
Onu soracaktım ben de. Yusuf Bey, araya gireceğim ama Türkiye'de gidişat nereye doğru gidiyor? Peki tamam, bekoloder kiralaması oldukça yaygın. Hani gelecekte öngörüleriniz nelerdir bu konuda?
Öngörülerimiz az önceki aslında o ayrılma fonksiyonu. Bekoroder örneğinden bir analoji yaptık aslında. Devam edelim. İşte 7-8 tonluk bir makine bölünüyor. 4 ton 4 ton değil. O 4 ton, 1 ton, 2 ton, 3 ton olarak bölünüyor. Daha da küçülüyor. 1 ton altı ekskavatörlere kadar gidiyor. Bunun da en önemli etkeni işçiliğin hem fiyatının artması hem regülasyonlarla işte sigortadır vesairedir bir takım kanuni düzenlemelerle çok daha riskli hale gelmesi makineleşmeyi hızlandırıyor aslında. Biz şimdi o sürecin tam başındayız. İşçilik maliyetlerinin artması, insan gücünün pahalılaşması ki gelişmiş ülkeler bunu yıllar önce aşmış haldeler. Bizde de bakın birkaç senedir yaşadığımız konu trend değişimi var. Ne bileyim bir teknisyen ücretleri piyasadaki yani yaptırdığımız evlerimizde yaptırdığımız işlerde bile çok ciddi bir işçiliklerde artış var biliyorsunuz. Bu bir yere artıyor artıyor geliyor. Makinenin bedeliyle eşitlenme safhasına geçiyor. Oradan sonra işte başka çözümler aranıyor. Satın alma yerine o günlük saatlik işlere bu sefer o küçülmüş makinelerle insanlar kiralama çözümleri üretmeye başlıyor. Bu trende biz girmiş haldeyiz şu anda.
Evet, güzel bir noktaya parmak bastı. Ben de bunu eklemek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere İMDER'in ve İSTER'in çok güçlü kiralama komiteleri var. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde de Makine Tesisat Komitesi'nde kiralama komitesi başkanlığı görevini üstlendi bizim kurumumuz. Yapacağımız ilk çalışma bu mevzuatlarla, regülasyonlarla alakalı çalışma olacak ve pazar analizleriyle alakalı çalışma olacak. Çünkü kiralama sektörü çok bilinmiyor bizce. Daha çok bilinmesini istiyoruz ve aynı zamanda bir takım kanuni korumalara da haiz olmasını hem son kullanıcı için hem de kiralama yapan şirketler için istiyoruz. Ve yakın zamanda ilk işlerimiz de bunlar olacak hep beraber. Şimdi ben birazcık da oranlarla ilgili size soru sormak istiyorum. Bizim için Türkiye'deki iş makinesi kiralama oranı nasıl? Yani kiralamaya giden ilk makina oranlarından da bahsedebilirsiniz. Veya toplam işte pazarın içerisindeki kiralama oranından da bahsedebilirsiniz.
Şimdi şöyle diyebiliriz. Türkiye'deki 3 makineden biri ortalama olarak bahsediyorum. Tabii bunun ürün kırılımında çok farklılar arz ediyor bu. Bekoloder de farklı, orta sınıf ekskavatör de farklı, büyük ekskavatör de farklı, loader de farklı gibi. Mesela loader en düşük porsiyondur. Daha çok sahiplikle ilerler. Loader'deki kiralama penetrasyonu daha düşüktür.
Satın almayı mı tercih ediyorlar yani? Evet.
Aynen. O şekildedir. Bekoloder de çok yüksektir. Tonaj büyüdükçe satın almaya kayar gibi bir takım parametreler var. Ama bunların tamamının ortalamasına baktığımız zaman biz 3'te 1 gibi bir oran yakalıyoruz aslında.
Yani %33'e yakın yani.
Türkiye'de 3 tane makineden biri kiralama sektörüne hizmet ediyor. Bunun profesyonel tarafı var, kişisel tarafı var, saatlik günlük çalışanlar var. Tamamının dahilinden bahsediyorum ben. Bunun içindeki bizim ülkemizde maalesef o bilinç daha yeni yeni başladığı için profesyonel taraf daha
Tabii aidiyet bilinci var çok ki benim olsun.
benim olsun bu o sahiplik duygusunu bizde çok kıymetli biliyorsunuz. O aşamadayız biz ama profesyonel kısmı çok daha düşük bunun. Biz ileride tabii ki bu bilincin artışıyla sizin az önce bahsettiğiniz gibi farkındalığın, o regülasyonların, vergi avantajlarının vesaire artışıyla profesyonel tarafın çok daha artış göstereceğini bekliyoruz.
İş makinesi tarafı böyle. Teşekkür ederim Ali Bey. Peki istif makinesi tarafında bu oranlar nasıl Turgut Bey?
Şimdi siz de aslında sohbetin başında söylediniz. Amerika'nın global pazardaki konumunu söylediniz. Avrupa'yı söylediniz. Şimdi Avrupa'da bu rakamlar %60 seviyelerinde. Orada oturmuş bir sistem var. Tüketici ve tedarikçi gayet bilinçli bir şekilde kiralama modelini devam ettiriyor. Türkiye pazarında da istif makinalarında kiralama her geçen gün artan bir oranda devam ediyor. Şu andaki itibarla %20-25 arası diyebiliriz. Yani piyasada şu anda satılan 100 aracın 20-25 tanesi ortalama, evet Ali Bey'in de söylediği gibi ürün grubuna göre değişmekle beraber kiralama oluyor. Bunun da büyük bir bölümü uzun dönem kiralama oluyor. Tabii regülasyonlar değiştikçe, ülkedeki finansal konjonktör değiştikçe müşteri tercihleri de değişebiliyor. Aslında baktığınız zaman kiralama dediğimiz şeyle biz ne yapıyoruz? Müşterinin finansal riskini, üreticilerin finansal riskini alıyoruz ve onlara hizmeti sunuyoruz. Dolayısıyla ülkedeki durum, ekonomik durumlar daha stabil hale geldikçe biz de kiralama üzerinde daha rahat hareket edebiliyor oluyoruz.
Peki istif makine tarafında son 5 yılı değerlendirdiğimizde kiralama 5 yıl önce neredeydi? Şu anda nerede? Böyle bir tablo çizmenizi istesek neler söylersiniz?
Şimdi 5 yıl önceden başlarsak eğer pandemi dönemine denk geliyor biliyorsunuz. 2020 yılı itibariyle pandemi döneminde evet, yani aslında pandemi dönemi, pandemi sonrası tedarik zinciri problemleri ve özellikle Avrupa'da yaşanan enflasyonla beraber aslında kiralama projelerinde pek çok üretici, pek çok müşterimiz uzatma yöntemine gitmek durumunda kaldı.
Belki doğru bir veri olmayabilir pandemi.
Makinaların ekonomik ömrünün de yeterli olması ve bunu operasyon olarak destekliyor olmasından dolayı halihazırda bizim mevcut projelerimizde ve sektörün genelinde de projeler uzatıldı. Değiştirme ihtiyacı yerine uzatma yöntemiyle devam ettik. 5 yıl önce de kiralama üzerine çok büyük bir dikkat vardı. Şimdi de çok büyük bir dikkat var. Çünkü dediğim gibi orada müşterilerimiz tamamen kendi iş alanlarına konsantre oluyorlar ve istif tarafındaki tüm ihtiyaçlarını bizler gibi distribütör firmalar veya tedarikçi firmalar karşılıyor.
Gerçekten iyi.
Evet.
Mehmetciğim, bizim programın en güzel özelliği. Özgür özgür istediğimiz soruları sorabiliyoruz.
Tabii ki çok Evet.
Makina ömürlerinden bahsettiler. Sırasıyla Turgut Bey ve Ali Bey'e sektörlerimizdeki makinelerin ortalama ömrünü ve kiralamada bunun ne kadara çıkıp inebildiğini sormak istiyorum ben.
Teşekkür ederim Yusuf Bey, sağ olun. Şimdi ikiye böleceğim. Bir tanesi forklift tarafımız, elektrikli ve dizel forkliftler. Buradaki ekonomik ömrünü normalde biz 6 yıl olarak hesaplıyoruz. Ama iyi bir bakım yapıldığı takdirde servis hizmetleri düzenli verildiğinde 8 yıla kadar çıkabiliyor. Bir de depo ekipmanları dediğimiz daha küçük ekipmanlarımız var. Burada da yaklaşık 4 yıl seviyesinde bir ekonomik ömür var diyebiliriz makinelerimiz için. Tabii elektrikli forklift asıl belirleyici olan şey makinenin kendisinden ziyade akü ömrü.
Akü ömrü, bir çalışma koşulları.
Tabii.
Evet.
Kiralama neden tercih ediliyor diye sorulduğunda en önemli etki özellikle büyük operasyonlarda, 3 vardiya, 7 gün çalışan operasyonlarda işletmelerin gerek ekipmanın ekonomik ömrü üzerinde gerekse bakım maliyetleri üzerinde ciddi maliyetleri oluşuyor. Bu maliyeti kiralama firmaları veya tedarikçi firmalar üstlendikleri anda artık onlar için ekonomik ömürden ziyade operasyonlarının iş güvenliğine uygun bir şekilde artı yüksek performansla gerçekleşmesidir. Bizim müşterilerimizden tek bir beklediğimiz şey var. İşletmelerindeki performans ve iş güvenliği konularında talepkar olmaları. Onlar bunu yaptıkları sürece biz bu imkanları sağlıyoruz zaten.
İş makinesi ömrü için aslında benzer rakamları konuşabiliriz. Çok değişmiyor. Türkiye'de genel kullanım alışkanlığı 7 yıldır. Yani bir müşteri alır, 7 yıl kullanır, 7 yıl sonra takas dediğimiz işleme sunar makinesini. Muhtelif distribütörlerden satılacağı o makine değerlenir, takas alınır, değişir, yenisiyle devam eder. O ikinci müşteri, yani bizim alıp sattığımız ikinci kullanıcı 3 ila 4 yıl kullanır o makineyi. Ondan sonra da parçalamaya gider. Yani baktığınız zaman ilk ömür 7 yıl, 10-11 yıllık bir şey.
Max 10 sene diyebiliriz.
Zaten bu kataloglar, yani kitabi tarafta geçen de rakamlar 10 yıl olarak geçer aşağı yukarı.
Evet, bugün kiralamayı konuşuyoruz, paylaşım ekonomisini konuşuyoruz. Burada da İMDER'in Türkiye'de ilk defa kiralama etkileşim raporu hazırlandı. Ali Bey, size sormak istiyorum bu soruyu. İşte bu rapor önümüze nasıl bir tablo çiziyor? Çok değerli bilgiler var o tabloda. Hatta sizin de raporda katkılarınız olduğunu biliyorum. O yüzden size bu soruyu sormak istiyorum.
Bu soru için çok teşekkür ederim. Bu çok kıymetli bir soru. Öncelikle ben burada Yusuf Bey'e teşekkür edeyim. Çünkü bu işin mimarıdır kendisi. Bütün sektöre bu şekilde bir rapor ihtiyacını kendi belirtti. Biz de tabii ki seve seve bu işe, sürece dahil olacağımızı söyledik.
Taşın altına ellerini koydular yani.
Taşımız altına her zaman elimizi koyacağımızı söyledik. Ve ben bir teşekkür de orada çok grup çalışmasıdır bu. Sektör bileşenlerinin tamamı çalışarak hakikaten bayağı bir eforla ortaya bir eser çıktı diyelim. Bu eserin şöyle bir kıymeti var. 2021'de yaptık bunu. Hemen pandeminin arkasıydı. Tabii ki parametreler şimdi değişti. Onu yenileme ihtiyacı var burada.
Yenileyeceğiz, evet.
Evet.
Onu da bu arada konuşuyoruz. Ayrı konu. Bu sektörün ilk dokümante edilmiş tanımlarından tutun da işte istihdama olan katkıları, devletin bazı politikalarıyla olan ilişkileri dahil olmak üzere Selçuk Bey'in de ismini geçirelim.
Evet.
Bir danışman tabii Mahfet.
Makbel'in, Selçuk Bey'in, aynı zamanda TOBB Makina Tesisat Komitesi'nin kıymetli
Aynen. O kadar çok önemli bir şeydir ki yani elimize aldığımız zaman belki bir tane bir PDF, bir katalog görüyoruz ama sektörün ilk dokümante edilmiş kiralama analiz raporudur. Üstüne şu anda biz onu her şeyi inşa edebiliriz, güncelleyebiliriz ama hiçbir şekilde ilki kadar biliyorsunuz o çok kıymetli bir rapordur. Yani sektörün bütün ister de çok ciddi katkılar yaptı. Hem o tarafın hem iş makineleri tarafının toplamını göz önüne sermesi açısından çok kıymetli bir rapordur yani.
Kaynaklar her zaman önemlidir. Değerli bilgiler var, evet.
İlk makineleri kiralama raporu zaten o.
Evet.
Aynı zamanda içerisinde takım tezgahları da var ve bunu da ileride büyütmek istiyoruz MAKFED bünyesindeki derneklerle beraber çalışarak.
Ve yıllık da güncellemek istiyoruz. Öyle de bir planımız var yani bu.
Bunu da söyleyeyim. Ali Bey teşekkür ediyorum güzel açıklamalar için. Turgut Bey İSTER'in kiralama komitesi başkanı aynı zamanda. Ali Bey de İMDER'in kiralama komitesi başkanı ve bu kiralama ile ilgili yapacağımız her türlü faaliyette onlar mutlaka bizlerle beraber olacaklar.
Aslında en önemli konulardan bir tanesi dijitalleşme, teknoloji.
Evet.
Konuklarımıza çok önemli sorularınız var. Burada siz hani dijitalleşme ve gelecekte neler bekliyor tabii ki çok memnun oluruz.
Evet. Birkaç dönemdir sivil toplum örgütlerinin hep bu dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik, paylaşım ekonomisi konularını irdelediğini görüyoruz. Biz son 5-6 yıldır zaten sürekli her etkinliğimizde bunlara değindik. Bağlı bulunduğumuz Avrupa'da bir federasyonumuz var.
Evet.
European Rental Association, Avrupa Kiralama Federasyonu. Bu Kiralama Federasyonu'nun çıkarttığı bir olgu var. Bu olgu da şöyle bir şey. Yılın belirli bir haftasında European Rental Week diyorlar. Avrupa Kiralama Haftası diyorlar. Ve burada birkaç tema belirliyorlar. Bunun sebebi de kiralamayı biraz daha ön plana çıkartma. Kiralama sektörünü bilmeyenleri kiralamayla buluşturmak. Hatta bazen paneller oluyor, çocuklar makinelere biniyor, bir takım işte başka etkinlikler yapıyorlar ve bunu insanların gözünde bir kamu spotu tadında bir şekilde aktarmaya çalışıyorlar. Burada da bu senenin konuları dönüşüm, sürdürülebilirlik ve insan. Tabii dönüşüm içerisinde dijitalleşme de var. Ben bu sebepten bir madde koymasını istirham ettim Mehmet Bey'den bugünkü programımıza. O da dijitalleşmeydi. Dijital platformlar üzerinden de artık kiralama hizmetleri biliyorsunuz sunulabiliyor. Sektör olarak dijital konuda ne seviyedeyiz ve önümüzde bizi neler bekliyor sorusunu tek tek sormak istiyorum. Önce Turgut Bey'e müsaade ederseniz soracağım. İstif makinelerinde dijitalleşme ve online kiralama örneklerinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Sizin başladığınız yerden Yusuf Bey devam edeyim. Dediğiniz gibi online platformlardan artık istif makinelerindeki tedarikçiler ve üreticiler hizmet sunabiliyorlar. Direkt platformdan ihtiyacınız olan kapasiteyi belirleyebiliyorsunuz, aracı seçebiliyorsunuz ve oradan ticari süreci başlatabiliyorsunuz. Dolayısıyla artık süreç çok hızlı ilerlemeye başladı. Üreticilerin de bu konuda bilinçli olmasıyla beraber daha da büyüyecektir diye düşünüyoruz. Açıkçası sektör olarak biz de bu tarafta ciddi bir beklenti içindeyiz. Bir de işin IoT dediğimiz istif makinelerindeki ekipmanların kontrol edilmesi, veri alınması ve bu verilerin paylaşılması konusu var. Burada iki başlık çok önemli. Birisi performans, ikincisi de iş güvenliği. Şu anda operasyonda çalışan tüm ekipmanlar üzerinde verileri analiz ederek işletmenin minimum riskle ve en yüksek performansla çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bunlar içerisinde operatörlerin kimlik kartıyla araç kullanabilme yetkisi, operatörlerin araçları kullanırken araç üzerinde iş güvenliği tedbirlerini alıp almadığına kadar, araçların bir operasyon alanında ne performansla çalıştığına kadar hepsini anlık olarak görebiliyor, paylaşabiliyoruz ve analiz edebiliyoruz. Dolayısıyla aslında dijitalleşme istif makineleri sektöründe çok önceden başladı ve üreticilere destek sağlıyor.
Yani elde veriler var artık.
Var.
Çok rahat bir şekilde onları görebiliyorum.
Ali Bey? Turgut Bey'in söylediklerine tamamen katılıyorum. Çünkü yani bir mekanik bir şey çalışıyor. Tamamı iş makinelerinde de var. Şimdi bu konuyu iki başlığa Ayıracak olursak bir kiralama firmaları için de dijitalizasyon, bir de son kullanıcının tarafı.
Evet.
Kiralama tarafında dijitalin şöyle bir artısı var. Çok filo yoğun, finans yoğun bir, kapital yoğun bir iş yönettiğimiz için her türlü veri, arıza çünkü her arıza bir maliyettir firma için. Onların analizi, makinenin işte kalma sürelerinin takibi, ortalama aylık, sezonluk çalışma saatlerinin analizleri, ona göre filo oluşumları, bu filo oluşuma göre üreticilerden siparişler, tam zamanında filolarda değişimlerinin yapılması gibi eskiden tecrübeyle, el yordamıyla, biraz alaylı olarak yaptığım işlerin tamamı artık sizin de bahsettiğiniz gibi internet ortamında, dijital ortamda bir robot, bir AI sayesinde bize geliyor. Bu aslında o insan hatasını da minimize ediyor. Filolar çok da etkin kullanılıyor. Bu etkin kullanıldıkça tabii rekabetçi oluyorsunuz. Fiyatlar düşüyor vesaire. Bu bizim taraf. Diğer tarafta da şimdi kullanıcı tarafında makine erişim o platformlar sayesinde kolaylaşıyor. Ödeme yöntemleri, kredi kartlarının işte orada olması vesaire gibi birçok konfor, aynı anda birçok teklifin kullanıcı önüne gelmesi gibi. Gelecekte bizi ne bekliyor onu söyleyeyim. Geçen bir toplantıda Hollanda'da konuşulan bir konu aramızda. Artık makine satılmayacak, kart satacağız. Yani telefon, eskiden kontur kartları vardı ya. Yani siz 1500 saatlik kullanım hakkı alacaksınız. Bu makineler bir yerlerde istif edilmiş olacak. Online'dan
Bunu yayınlayacağız ama yayınlayabilir miyiz?
yayınlayabilirsiniz. Yani ya sıkıntı yok.
Yayalım mı haberi? Tamam.
Bizdeki martı örneği gibi mi?
Ya sıkıntı yok. Ya bu yakın zamanda
Bunun video değeri de var.
<laughs> Evet.
hayır, işin gidecek yer bu.
Evet, bizim için iyi bir açıklama oldu bu yani.
Yakın zamanda olacak bir şey değil bu ama bu olacak yani. Bu net. Bunu söyleyeyim size. Olacak bir şeyden bahsediyorum. Kullanım hakkı satılacak. Türkiye için biraz ütopik olabilir.
Tabii.
Bizim çok daha zamanımız var ama bir yerlerde göreceğiz. Siz kullanım hakkı alacaksınız. 1000 saatlik kullanım, 500 saatlik kullanım, kontur gibi düşünün. 2000 saatlik kullanım.
Göreceğiz onu.
Gideceksiniz, bir takım parklar olacak. Onların yanında tırlar olacak, lojistik merkezleri olacak.
Bir soru sorabilir miyim? Şimdi kontürümüz bitince çaldır kapat vardı. Çaldırıp kapatabilecek miyiz yani?
Çaldırıp kapatabilirsin abi. O ara evet. Ya bir tane dekoder gelmez, gelir gider sana.
Ya ben gelip size Borusan'a ya benim kontürüm bitti de <laughs> ya bir saatlik bir işim kaldı
Yani hizmet etmez, gelir gider.
3 dakika.
abi deyip
Ya o makine
<laughs>
girişimde bulunabilecek miyiz yani?
valla onun da artı bir şey olur herhalde. Kontur Plus diyelim ona. Bittiği zaman da sizi belli yani en azından
Eksiye düşme ihtimali olabilir.
İlla bir fatura kesecekler ama canım yani.
Evet.
fatura kesilir size yani.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz. Ben burada bir şey daha eklemek istiyorum mümkünse Mehmet Bey.
Tabii ki.
Şimdi bu kiralama haftasından bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Bu kiralama haftasında, bu arada bu sene 13 haftası, 13 Ekim haftası. Dönem dönem insanlar bu tarz etkinliklerle alakalı girişimlerde de bulunuyorlar. Biz de bunu burada anmış olduk. Dijitalleşme noktasında da yine bir kiralama haftası vesilesiyle biz Avrupa'da bir depoya ziyaret yapmıştık. Avrupa Kiralama Federasyonu'yla beraber o depoda karşılaştığım bir şeyi ben aktarmak istiyorum.
Buyur.
Depoya girdik. Hepimize birer tane aplikasyon yüklettiler. İsterseniz web sitesinden de girebilirsiniz dediler. Girdik. Depoda bu arada baretten tutun tornavidaya kadar, iş makinesinden tut istif makinesine kadar.
Eldivene kadar.
Aklınıza gelen her şey var. Gözlük vesaire. Kocaman bir depo. Dediler ki bize şimdi buradan makine kiralayacaksınız veya ekipman kiralayacaksınız. Kiralar mısınız? Aplikasyon elimizde. Biz seçmek istediğimiz ekipmanları seçtik. Şimdi bir haftalık mı, 3 aylık mı, 5 aylık mı? Otomatik olarak algoritma onları anlıyor ve işte fiyatlara bu nüfuz ediyor, kiralama şartlarına nüfuz ediyor.
Siz oraya kimliğinizi yükleyebiliyorsunuz. Kredibilitenizi ölçen bir platform da var arkada çalışan ve tak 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 hemen oradan siz siparişinizi verebiliyorsunuz. İstediğiniz saatte, istediğiniz yere eğer stokta o makine varsa ister operatörlü ister operatörsüz bir şekilde oraya gelebiliyor. Bana kiralama haftasının sağlamış olduğu bir faydaydı. Ben böyle bir olgu olduğunu ilk defa orada gördüm yıllar önce.
Her şey yok.
Hatta belki siz de vardınız gittiğimiz o seyahat
Ben gelmedim ona. Seyahatte vardım, şeye gelmedim. Depozit bizim toplantımız vardı.
toplantınız vardı. Yani aslına bakarsanız çok gelişmiş bir tarafı var bizim sektörümüzün ve kiralamanın da. Böyle şeyleri biz yakın zamanda Türkiye'de görebilir miyiz sizce?
Çok yakın zamanda göremeyeceğiz maalesef. Çünkü bir takım bariyerlerimiz var. Girişte konuştuğumuz gibi yani bir regülasyonlardır, vergidir, emniyet, güvenlik, bir takım teşvikler vesaire. Ama kesinlikle göreceğiz yani. Bunun vadesi de olmaz. Benim az önce ütopik olarak bahsettiğim konuyu da göreceğiz. Yani o kanala girildi. Yani bu sektörün doğal bir akışı var ama geç ama erken bir şekilde o yolda ilerliyoruz şu an.
Yusuf Bey'in sorusuna ek olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi bizim APA yayıncılığın İngiliz yayın partneri KHL grubun yayınladığı iki tane önemli rapor var.
Evet.
Birisi Yellow Table satış rakamları, bir tane de IRN 100 listesi var. Orada dünyanın en büyük kiralama firmalarının yer aldığı bir liste. Ve o listede kiralama tarafında her yıl büyüme devam ediyor.
Onun açılımı ne? International Rental Numbers mı? IRN'nin açılımı. International Rental News yani uluslararası kiralama haberlerinin tablosu.
Evet, tablo.
Yüz listesi.
Evet, tablosu var. Orada da 2024 cirosu yaklaşık 78 milyar euroya ulaştı. Gördüğümüzde kiralama her yıl, her geçen yıl artarak devam ediyor. Yusuf Bey az önce söyledi, eldivene kadar kiralama var dedi. Ve biz Türkiye'de bu örnekleri henüz göremiyoruz. Sadece işte iş makinesi tarafında iş makinesi kiralanıyor, istif makinesi tarafında istif makinesi kiralanıyor. Yani bir kişi geldiğinde tüm kiralamayı, ihtiyacı olan tüm kiralamayı bir noktadan yapamıyor. Bu noktaya Türkiye ne zaman ulaşır? Veya bu tarz firmalar Türkiye'de çoğalır mı, olur mu? Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum.
Olacak, olacak çünkü birçok gelişmede biz bir yerlerde önce bir gelişimler gördük. Bizde ne zaman olacak dedik, oldu ve zaman ilerledikçe gördük ki bu süre çok daha hızlanıyor. Yani daha önce kısalıyor süre. Yani 10 sene sonra gelecek bir yenilik artık 3 sene sonra, 1 sene sonra, 6 ay sonra sirayet etmeye başlıyor. Biz bunu kesinlikle göreceğiz. Dediğimiz gibi bazı bariyerlerin konulması lazım. Herkesin kiralama yapamıyor olması lazım belki gibi bir takım ve vergi avantajları. Bunların az önce Turgut Bey'in bahsettiği gibi daha emniyet, güvenlik öncelikli yaklaşımların gelişiyor olması lazım gibi faktörleri biz iyileştirdikçe otomatik olarak bir kiralama yönelimi olacak. Artı finansal şartlar da insanları bir şekilde oraya doğru itecek. Çünkü kiralamaya doğru itecek çünkü paranın işte faizleri geçtiğimiz ortamları görüyorsunuz.
Kiralamaya doğru mu?
Faizlerin geldiği seviyeler, bir mala bir erişim. Son 3-5 senedir yaşadığımız bir trend var şu anda. Onun da sonuna geliyoruz. Neydi bu? Enflasyonist ortamda ne alsam zaten fiyat artacak. Ben alayım. Yani makine de alayım, araba da alayım. İşte bunun sonuna doğru geliyoruz. Bunun sonuna geldiğimiz ortamda faizler de böyle yüksekse düşürmeye çalışıyoruz ama enflasyonist ortamda bu çok zor. İnsanlar artık bunu satın almayayım, en azından bu dönemi kiralama ekipmanıyla geçeyim diye illaki düşünecek.
Evet.
Ki bu düşünce başladı şu anda. Önümüzdeki seneden sonra da daha çok artarak devamını bekliyoruz. Globalde de baktığımız zaman az önceki sizin rakamlara refere ederek söylemek gerekirse 2030'a kadar her sene %5.7 çok sağlam sonuçları.
2024'te 7.7 büyüme var.
Yani hayır, ortalama CAGR dediğimiz bileşik büyümeler %6'lara yaklaşan oranda dünya ekonomisi, kiralama endüstrisi büyüyecek.
Evet.
Yani bu çok net. Biz de paralel olarak aynı büyümeleri göstereceğiz.
Turgut Bey, bu konuda sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum.
Evet, ben de onu soracaktım.
Yusuf Bey dedi ki biz toplum olarak bazı şeylere çok rahatlıkla adapte olabiliyoruz. Çok rahatlıkla örneklendirebiliyoruz. Bu konuda da aynı şekilde. Bir kere dünyadaki trendleri bizim takip etmemiz mümkün değil. Neden? Bir, Türkiye'deki karakteristik özelliğimizden dolayı biz iyi şeyleri çok rahatlıkla alıp adapte edebiliyoruz. İkincisi, sonuçta hem iş makineleri sektöründe hem de istif makineleri sektöründe global oyuncular, Avrupa menşeli oyuncular da sektörün içerisinde var ve doğal olarak dünya genelindeki teknolojiler Türkiye'ye de çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyor. O nedenle hem dijitalleşme tarafında hem de ekipmanlar üzerindeki teknolojiler anlamında ve işin iş modeli bazında çok net bir şekilde hızlı olarak biz de adapte olacağız diye düşünüyorum. Ali Bey çok net ifade etti. Finansal veriler de bunu zaten zorluyor. Dolayısıyla hem işletmelerin esnek olması açısından, bundan sonrasında ayakta kalacak işletmeler çok büyük işletmeler, çok küçük işletmeler şeklinde ayrım değil. Esnek olan işletmeler, dinamik olan işletmeler ayakta kalacaklar. Dolayısıyla kiralama da bunu en fazla destekleyen iş modeli. O nedenle ister istemez bu artacak.
Giderek artacak. Evet Yusuf Bey, bugün iş ve istif makinelerinde paylaşım ekonomisi ve kiralamayı çok değerli iki konumuzla tartıştık, konuştuk. Dünyaya karşılaştırmalar yaptık. Türkiye'deki örneklerini söyledik. Konuklarımızın son olarak ekleyeceği sözler var mı? Onları alalım, sizin alalım ve yavaş yavaş programımızı kapatacağız.
Ben çok keyif aldım bugünkü konumuzdan ve konuklarımızdan. Öncelikle bizleri kırmayıp buraya kadar geldikleri için ve zor sorularımıza da çok rahat bir şekilde cevap verdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum Ali Bey ve Turgut Bey'e. Aynı zamanda Borusan Cat'e de sponsorlukları için teşekkür ediyoruz.
Evet, yayın sponsorumuz.
Sizin var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben çok teşekkür ederim. Büyük zevkti. Önümüzdeki kiralama haftamızın diyelim hayırlı olmasını diliyorum.
Hayırlara vesile olsun. Euro filmlerden oluruz inşallah. Biz de tabii ki bir Avrupa ülkesi olarak tanımlıyoruz ki biz de bu Avrupa Federasyonlarına dahiliz, yönetim kurulundayız. İşte biz de o kiralama haftası adına böyle bir yayın yapalım, ona denk getirelim.
Kiralama haftasına özel bir yayın. Kiralama ve paylaşım ekonomisini konuşmuş olduk biz de.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Hakikaten keyifliydi. Güzeldi ya, değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel sorular, çok güzel konular, gündemde olan konular. Bizi bir araya getirdiğiniz için teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz yani. Evimizin salonunda oturup sohbet eder gibi yapacağız diye böyle başlamıştık.
Çok samimi bir program.
Aynen böyle devam ediyor yani.
Üçüncü bölümümüzde paylaşım ekonomisi ve kiralamayı konuştuk. Dördüncü bölümümüzde sektörün önemli konularından bir tanesi daha konuşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Takipte kalın.
Borusan Cat'in sunduğu Atölye sona erdi.